En değerli oyuncu Alex de Souza seçildi. Sabah gazetesi spor müdürü Emrah Kayalıoğlu ve Fotomaç gazetesi genel yayın yönetmeni Zeki Uzundurukan'la birlikte kupa töreninde ellinci kupanın Ziraat Türkiye Kupası finalinin ardından sizlerle birlikteyiz. Şu anda kupanın sahibi Fenerbahçe, yirmi dokuz yıllık hasrete son veren Sarı Lacivertliler çubuklu formalarıyla Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören'den madalyalarını alıyorlar. Az sonra kupa Sarı lacivertlilerin ellerinde yükselecek. İşte kupanın mimarları Futbol Federasyonu Başkanı'nın elinden ödüllerini alıyor. A Haber, A T V ortak yayınında iki bin on bir iki bin on iki futbol sezonunun son büyük karşılaşması, süper final öncesi son karşılaşma, sezonun son maçının dev finalin ardından kupa töreninde sizlerle birlikteyiz. Emrah Kayalıoğlu, neler söylemek lazım şu anda ödüllerini alan Fenerbahçeli futbolcular için?
Gerçekten yirmi sekiz yirmi dokuz yıllık bir hasret. Ee, bunu bitirmek için sahaya çıktıklarını birinci dakikadan doksanıncı dakikaya kadar gösterdiler. Maç boyunca rakiplerinden daha üstün oynadılar. Her alanda daha üstün oynadılar. Zihinsel olarak da daha hazır bir halde olduklarını gösterdiler beklenenin aksine. Ee, tebrik etmek lazım hem oynadıkları futbol hem de bu şampiyonluk için.
İşte Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören, Teknik Direktör Aykut Kocaman'a da madalyasını verdi. Fenerbahçe tribünlerinin sesleri eminim sizlere kadar geliyor Ankara on dokuz Mayıs stadından. Zeki Uzundurukan
Öncelikle Fenerbahçe'yi bu muhteşem futbolları nedeniyle tebrik ediyorum. Gerçekten e, Bursaspor'a pozisyon dahi vermeden, Volkan önemli bir kurtarış yapmadan maçı bitirdiler. Uzun yıllardır e, Türkiye Kupası finali izliyoruz. İlk defa bir kupa şampiyonu e, rakip karşısında bu kadar üstün oynadı, bu kadar kolay sonuca gitti ki Fenerbahçe şampiyon olana kadar beş maç oynamıştı. beş maç içinde en kolay maç oldu Fenerbahçe'nin. Gerçekten süper.
ve sıra kupaya geliyor yavaş yavaş. Fenerbahçe teknik heyeti, sorumluları, takımın her anında birlikte olan isimleri de Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören'den madalyalarını alıyor. Fenerbahçe iki bin on bir iki bin on iki yılının kupa sahibi, Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi, ellinci kupanın sahibi birazdan kupasını alacak. İşte başarının büyük mimarı Aykut Kocaman, kupayla birlikte resmini görüyoruz. Birazdan kupa Kaptan Alex'in elleriyle Fenerbahçe ile Sarı Lacivert çubuklu formayla buluşacak.
Demirören tarafından takdim ediliyor.
Ve kupa Fenerbahçe'nin. İşte kaptan Alex. Sarı lacivertliler çubuklu formalarıyla podyumda. Ziraat Türkiye Kupası'nda ellinci kupanın sahibi Ankara on dokuz Mayıs stadındaki şölenin mimarı Fenerbahçe. Ankara on dokuz Mayıs stadında inanılmaz bir atmosfer var. Havai fişekler patlıyor. Fenerbahçe ellinci kupanın coşkusunu taraftarıyla paylaşıyor. Ankara on dokuz Mayıs stadındaki coşku Ankara'ya yayılıyor. Havai fişekler stadın dışında da patlamaya devam ediyor. En değerli oyuncu.